Selçuk, durum nedir?
İçeriği göremiyorum komutanım. Bir hareket yok gibi.
Anlaşıldı. İlhan, buydu.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, toplantının yapılacağı yapının yakındayız. Ancak içeriği göremiyoruz. Toplantının başladığını düşünüyoruz komutanım. Eğer Jackson doğru söylüyorsa Markus içeride. Hareket için emrinizi bekliyoruz.
Anlaşıldı evlat. Hemen harekete geçin ve çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Baba erenler, bu şerefsizi bu sefer kesin yakalamamız lazım. Herifçioğlu dublör tutmuş. Nasıl ayar oldum anlatamam ya.
Haklısınız komutanım. Adam tam bir fırıldak.
Aynen başçavuşum. Ama sen merak etme. Onu bu sefer yakalayınca saçlarını yolup ellerimle gözlerini çıkarıp kontrol edeceğim, yemin ediyorum.
Yörük. Hı.
Pardon babalar.
Baba, sen Demir ile Selçuk'u al.
Ha.
Binanın sağ tarafından dolaş. Biz de öteki tarafı alıyoruz.
Selçuk baba içeride var. Üç köy. Haydi.
Çiğdem, Ali.
Babuş. İçeri girdiğin zaman dikkatli ol. Şu Markus denen adam gerçek Markus mu değil mi emin olmak lazım.
Oğlum sus artık sus ya. Haydar Yüzbaşı'dan yine fırça yiyeceğiz, sus.
Muhteşem ikili. Maşallah yine çene berber makası gibi. Çeneniz kadar ayağınız çalışsın hadi.
Türklerin kurduğu Turan ordusuna karşılık güç birliği yapmayı teklif ediyorum.
Türklerin bölgedeki gücünü yok edebiliriz. Bununla ilgili çok büyük planlarım var. Eğer benimle hareket ederseniz hepimiz kazanırız. Türkleri ancak bu şekilde alt edebiliriz. Hatta bu haritayı yeniden canlandırabiliriz. Onları paramparça edebiliriz. Düşünün. Hep beraber bunu başarabiliriz.
Planlarını merak ediyorum Markus.
Bu teklifimi kabul ettiğin anlamına mı geliyor Ogir?
Demir.
İşe bölgede Türkiye'ye karşı kurulmuş bütün örgütleri bir araya getirerek başlayacağız. Vekalet savaşları beyler. Bugünün gücü bu.
Hep beraber olacağız. Onların sinir uçlarına dokunacağız. Savaşı yayacağız. Her kent, harita üzerindeki her çizgi, her bölge savaş alanı olacak. Ve sonra, sonra tıpkı bu haritada olduğu gibi Türkiye'yi paramparça edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.